Dürüstçe Gerçek Filistin Özel. Emir Şamur, şarkıcı aktivist. Abi hoş geldin.
Hoş bulduk kardeşim.
Abi derdiniz nedir?
Derdimiz Filistin'le alakalı. Allah'ın izniyle Filistin halkının kurtulması, Kudüs'ün özgürleşmesi ve özgür bir Filistin devletinin kurulmasıdır.
7 Ekim 2023 senin için neyi ifade ediyor?
Öncelikle Müslümanların gerçekten güzel bir başarısı. Çünkü insanlar pek söylemiyorlar ama yaşananlardan ötürü insanlar biraz bu işin kötü bir sonuca varacağını düşünüyorlar. Şehadetin nasıl bir can yakıcı boyutta olduğunu gördüklerinden dolayı, insanların elem ve ızdırap çekmesinden dolayı ama İsrail'e karşı Filistin halkı Sur'da bir gedik açtı. Müthiş bir savaş başarısından dolayı. İsrail Sur'da bir gediği kapatamıyor. Ve bundan dolayı da çok hırçınlaştığı için masum sivilleri katlediyor. 7 Ekim'de o yüzden bir başarı ve Sur'da bir gediği benim için ifade ediyor. Allah tabii ki onlara bundan daha fazlasını nasip etsin.
Sizce Filistinli çocuklar için neler yapılabilir?
Bu küresel bir çağrı. Filistinli çocuklar için, Filistinli kadınlar için veya oradaki erkek kardeşlerimiz, abilerimiz, annelerimiz, bacılarımız için hiç fark etmez. Kimin bir canı yansa Müslümanlar orada bitmesi gerekiyor. Yani böyle bir Müslüman sessizliği herhalde daha önce görmedim. Çünkü 93'te Somali var, Eritre var, Ogadin var, Afrika. İşte 80'lerde Afganistan var, Tacikistan var, bu taraflar. 90'larda yine Çeçenistan var, Bosna var. Bütün dünyadan insanlar buraya bir şekilde yardımcı olabilmek için canlarını ve mallarını ortaya koymuşlar. Ve Filistinli çocuklar için neler yapılabilirizden ziyade bu zulmü ortadan kaldırmak için neler yapabiliriz'i bizim artık çok ciddi bir şekilde düşünmemiz lazım. 10 aydır, 11 aydır çok fazla zaman kaybettik ve bu zulmü engellemek için bütün şartları Müslüman bireyler olarak şapkayı da önümüze koyup bütün şartları düşünüp bir harekete geçmek gerekiyor. Böyle düşünüyorum ve Filistinli çocukların kurtarılması için de en iyi, kısa ve hızlı yol budur.
Tüm insanlığın sizi dinlediğini hayal edelim. İnsanlığa, insanlık için neler söylerdiniz?
Allah'tan korkun, Allah'tan korkun, Allah'tan korkun. Başka söylenecek bir şey yok. Çünkü zulüm ayyuka çıktı. Artık kendimize gelemeyecek tablolar, senaryolar görüyoruz.
Hikaye değil, masal değil, hepsi gerçek ve Allah'tan korkmayan insanların nasıl zalimleşebileceğini, gaddarlaşabileceğini görüyoruz. Ve bununla alakalı bir mesela Musa Aleyhisselam gibi, yani bir Musa'ya ihtiyacımız varmış gibi hissediliyor. Halbuki ahir zaman ümmeti için yok. Çünkü neden? Bir daha peygamber gelmeyecek. Allah'tan korkun, harekete geçin, birlikte başaralım.
Müzisyen, aktivist Emir Şamur bizimleydi. Her şey için teşekkürler.
Ben teşekkür ederim.